Takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Haydi bakalım, niyetlerinizi tutun. Aldım, kabul ettim. Geçmişle ilgili kendinle bir gözlem içerisine girmişsin. Ve yapmış olduğun hatalarını ve bundan sonra yapacağın bu hatalar üzerinde yapmamak üzere bir nokta koyup kendi geleceğin üzerine adım atmaya çalışıyorsun. Ve bu adımı atarken de kendi hayat ağacını yeşertip, geçmişi unutup gelecek üzerinde güzel bir aydınlığa çıktığın gibi geçmişteki sana negatif veren insanları da arkaya bırakıyorsun. Şu an bir iş konumunla ilgili ne yapacağını bilemiyorsun. İş teklifin var ama şu anki çalıştığın ortamla ilgili belki yükselebilir miyim der gibi bekleyip duruyorsun. Şu anki çalıştığın ortam sana uygun bir iş olmadığını sen de biliyorsun ve bu yüzden de gelen teklifi değerlendirmek için adım atmaya çalışıyorsun. Ama ilkin bir tatil olayın var. Bu tatil olayına girip geldikten sonra bu iş konumunu değerlendirip eski iş konumunu örümcek ağını kaldırıp atacaksın. Hayatındaki bir insana gelince şu an ne var ne yok şeklinde bir olayım var. Ve bu kişi hem geçmişle hem de gelecekle ilgili. Bir bakıyorsun yanı başında, bir bakıyorsun çekmiş gitmiş. Ve bu kişi üzerinde ne yapacağını bilemiyorsun. Bunu bu şekilde devam ettirmek, sürdürmek istemiyorsun. Ve her zaman dua ediyorsun. Ya Rabbim diyorsun. Ya hep ya hiç şeklinde. Ama bu kişi seni gerçekten seviyor ve kendi iş konumuyla ilgili dışarıya giden gelen bir insan. Türkiye'de görükmüyor çünkü. Ve bu insan geldiği zaman da öyle bir gelişi olacak ki muhteşem şeklinde bir gelişi olacak ve sana öyle bir güneş, öyle bir aydınlık sunacak ki ve bunu beraber üzerinde yaşayacağınız mutluluğunuz olacak. Ve gelecek üzerinde bu kişiyle bir evlilik bağının aydınlığı yaşandığı gibi kendi iş konumunla ilgili de geleceğe aydınlığa çıkartacaksın ve kader çarkında her zaman mutlu bahtiyar olacaksın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.